Sen geç kalmadın mı Çağatay?
Nereye? Dükkana mı? Niye geç kalayım ya? Dükkan olduğu <laughs> yerde duruyor. Olduğu yerde duran şey geç kalınmaz ki.
Sen bence var ya koala gibi tembelsin.
O ne kız? Ko, ko, koala ne? Ko, Fransızca bir şey dedin. Ne dedin? Ne dedin?
Yok ya, Fransızca falan değil. Koala. Bir hayvan. Hayvan yani. Dünyanın en tembel hayvanı. Gününe on sekiz saatinde yatıyor. Kalan altı saatinde de yemek yiyor. Hani bunun dışında bir zamanı kalırsa orada da esneyerek geçiren bir hayvan işte.
Aa! Sen! <laughs> Haklı kız, tamam işte sen değil mi?
Ya anne aşk olsun ya. İnsan evladını dünyanın en tembel hayvanına benzetir mi?
Öyle ama Çağatay, sen hem yavaşsın hem tembelsin.
Aa, şey yapmayın ya, siz abim gibi konuşmayın. Yok yavaşmışım, yok tembelmişim, ağız birliği etmişçesine.
Haklı çocuk. Haklı.
Oh, anlaşıldı. Bana sabah sabah evde huzur yok. Bir çapraz ateş var. Ben kaçtım.
Heh. Hadi git işinin gücünün başına.
Koala ne ya?
Hadi canım benim. Hadi güzel oğlum.
Bir tanesi evladına koala diyor, ötekisi de kocasına koala diyor. Koala kimle evlenir? Koalayla. Sen de koalasın.
Kız
Benim güzel kardeşim, benim sevgili kardeşim, benim canım ciğerim benim. Ee, sana bir şey soracağım. Sen niye bu kadar ağırsın? Sen neden bu kadar yavaşsın?
O nereden çıktı şimdi?
Ya bak herkesin çayı bitti. Senin çay orada geldiği gibi duruyor böyle. Yani çay içerken bile sen ağırsın, yavaşsın.
<laughs> Niye acele edeyim ki?
Neden?
Çay benim keyfim. Keyif yapıyorum. Keyfimi niye hızlı yapayım? Onu anlamadım.
Soğutuyorsun. Buz gibi oluyor çay. Oldu olacak. İçine bir de buz at, buzlu çay olsun.
O da olur. Ne var?
Heh. Görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi? yedi yirmi beş sahra topu. Aynısı değil mi? Bak, aynı yavaşlıkta, aynı ağırlıkta. Bak ağırlığa bak, ağırlığa bak. Ağırla, yavaşsın.
Olsun Ahmetciğim olsun, geç olsun, temiz olsun. Ne demişler? Acele işe şeytan karışır.
Ustacığım, tamam. Bunun yaptığı işi ben şimdiye kadar iki kere bitirmiştim. İki kere.
Ya o kadar çok söyleniyorsun ki gerçekten ameli bana bu kadar söylenmiyor. Sana yuh yani.
Çağatay, benden duymuş olma. Ya da duy hani kardeşimsin, çok ağırsın, çok yavaşsın. Ne olur biraz hareketli olsan, ne olur yani. Ölü balık gibisin. Biraz tempo, tempo.
Ha, bir ölü balık olmadığımız kaldı. Sana ne ya? Sana sen de her şeyi çok hızlı yapıyorsun. Ben sana bir şey söylüyor muyum?
Benim bir şeyi hızlı yapmamın kime ne zararı var?
Bana. Sırf sen bir şeyi hızlı yapıyorsun diye ben burada laf yemiş oluyorum. Allah Allah. Benim bir şeyi yavaş yapmamın kime ne zararı var? Sen bunu söyle. Kime ne zararı var?
Ya
Evet.
abicim yavaşsın, yavaş, yavaş.
Allah, herkes taktı bana bu ara yavaş. Annem de tutturmuş. Koala deyip duruyor bana ya. Evde de takıldım.
Hangi hayvan o? Bu şey mi? Tembel olan mı?
Ağaçlara sarılıyor, okaliptüs yaprağı yiyor. Ne, niye bunu biliyorsam.
Annem mi söyledi bunu?
Evet.
<laughs> Annem mi dedi bunu?
Evet.
Koala mı dedi sana?
Bu komik.
Neyse arkadaşlar, tembel dediniz. Ben dükkana döneyim, tembellik yapmayayım.
Kolay gelsin. Kolay gelsin ustacığım. Bakayım. Ya andırıyorsun da şimdi ben ne yalan söyleyeyim. Herhalde o ayı familyasından bir kere tamam hani şeklen, şeklen çok uyuyor. Bir de bütün gün bir şeye sarılıyor, orada duruyor ya. <laughs> Koala. Sen adını buldun. Annem bulmuş ne güzel. Koala Çağatay. Senin adın bundan sonra Koala. Koala Çağatay. Çağatay Koala. Yani Koala Çağatay. Çok güzel.
Ayıgillerdenmiş. Sana da çita diyelim o zaman. Sen de yemek yemiyorsun. Yemeği o kadar hızlısın ki böyle direkt yutağa bırakıyorsun. Çita. O da kedigillerden. Gel pis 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 pis. Gel gel gel. Gel.
Bak ben, ben, ben vaktimi değerlendiriyorum, tamam mı?
Çita Ahmet gel pis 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 pis.
Yemek yerken boşa vakit kaybetmiyorum.
Gel pis pis pis.
O, o kadar oyalanmıyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Hala pis pis şeyinde. Yorulmuşsundur sen şimdi. Bak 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 hareketlere bak.
Gel. Tamam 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 boş ver.
Yorulmuşsun.
Şöyle bir pati versen bana.
Dur dur dur. Mal geldi ya mesela. Çağatay'ın mallara git. Abi ben malları almaya gideyim.
Ay bir de kötü taklit. Ay bir de kötü taklit.
Evet.
Gel pis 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 gel.
Evet.
Gel. Yeter be aman tamam.
Tabii.
<laughs> Ya hep diyorum size, diyorum ama benim sözüm geçmiyor işte. İyiyim iyiyim dedim, dinlemediniz. Çağırdınız o doktoru, dünyanın parasını verdiniz. Ne oldu, rahatladınız mı? Bak, bozuk olan ben değilmişim. Tansiyon aletiymiş.
Ben anlamıyorum ki bu teknoloji iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Tomarla fiyat etiketi koyuyorlar. Bir tane tansiyon ölçme aletini piyasaya çıkarıyorlar. Yok nefes alma, yok düzgün otur, yok bacak bacak üstüne alma, yok kıpırdama.
Ya.
Yasak.
Ya.
Masanın üstünde düz durması lazımmış.
Evet.
Pili tam olması lazımmış. Böyle bir şey gelirse biz satmayalım bunu.
Satma.
Suna, sizin okulda öğretmiyorlar mı tansiyon ölçmek?
Yani teoride öğretiyorlar ama hiç gerçek hayatta bir köpeğin tansiyonunu ölçmedim. Ama eski tip alet alırsanız ölçerim ben.
Ama neyse ne çocuğum, boş ver. Boş ver. Ben, önemli olan burada benim aldığım dersi. Ben ne dersem diyeyim bunlar beni dinlemiyor. Yani <laughs> sakalımız yok ki sözümüz geçsin, değil mi?
Senin o çok sevgili küçük oğlun yüzünden. Bir doktor almaya gidiyor, iki saatte gelmek bilmiyor.
Yahu laf niye döndü dolaştı yine benim, kabak niye benim başıma patlıyor anlamıyorum ki ya.
Evladım doktor almaya mı gittin?
Gidip tıp fakültesini bitirip diploma mı aldın geldin? Gidiyorsun, gelmek bilmiyorsun. Ağırsın. Haksız mıyım Ameli?
Haklısın Ahmet abi. Sen çok yavaşsın buna mu?
Allah Allah Monamur. Ben anlatamıyor muyum? Bak gittim, adamın hastası vardı.
Evet.
Muayenesi biter bitmez aldım geldim. Ya ne yapmam gerekiyordu ya?
Bütün bu anlattıkların senin çok ağır bir adam olduğun gerçeğini değiştirmez. Sen ağırsın. Dur neydi o hayvan? Heh, koala. Koala hayvan. Sen hatırladın mı, biliyor musun koala hayvanını?
Biliyorum ama ha- bizim hasta grubumuzda değil, o tropik bir hayvan.
Evet, tropik bir hayvan zaten. Kılığıyla, kıyafetiyle, üstündeki orman figürleriyle. Evet, öyle bir hayvan yani.
Ya sen de çıtasın. Çit, çita mı, çıta mı, çita mı o? Ne, hangisi kız?
Çita.
Çitasın. Çita, kedigillerdensin. Hep sürekli koşturuyorsun sanki önünde bir tavşan var. Çita. Bıyıkları da vardır ya onun.
Sana bir şey soracağım.
Sor.
Hızın bugüne kadar kime ne zararı olmuş? Söyler misin lütfen?
Ben söyleyebilirim.
Ha.
Gülden abladan gayet iyi biliyorum Ahmet abi. Siz evden çıkmadan, daha hazırlanmadan bile Gülden ablaya... Hadi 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 Gülden Gülden hadi hadi falan.
<laughs> Bir daha yapsana kız.
Hadi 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 hadi.
<laughs>
<laughs>
Sen bıcır, bana bak, bıcır, bıcır. Sen hangi ara büyüdün de böyle abin taklidini falan yapıyorsun?
Estağfurullah.
Çok güzel yapıyor. Ne var?
Ağırsın. Çok ağırsın.
Gereksiz hızlısın.
Gerçekten ağırsın.
Gerçekten hızlısın.
O kadar ağırsın ki.
Gereksiz hızlısın.
O kadar üşengeç bir adamsın ki terliklerini giyerken düz mü diyeyim ona bile bakmıyorsun sen.
Ben bacak bacak üstüne attığımda düz dursun diye böyle giyiyorum.
Tersini çevir.
Ha?
Çevir tersini çevir. Bak ağır.
Al bu da sana kapak olsun.
Hayır hayır.
<laughs>
Öbür, öbür türlü. Düz düz. O kadar üşengeç, o kadar ağır bir adamsın ki terliklerini giyerken bile sen bakmıyorsun. Bakmadan giyiyorsun. Ne yapıyormuşum ben? Kızmayacağım, kızmayacağım.
Hadi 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 Gülden hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Ağırsın. Haksız mıyım Ameli?
Haklısın Ahmet abi.
Aa.
Normalde bütün erkekler karısını kapıda bekler. Ben hep Çağatay'ı bekliyorum. Hep tam tersi oluyor.
Tamam, beklemek istemiyorsan kapının önünde durma o zaman. Allah Allah, ne var? Abartıyorsun Monamur.
Abartmıyor. Ağırsın.
Vallahi ya.
İşte yok. Gülme sakın ha.